Şöyle kaydı açayım. Bak bu lavuk benim aile lideri olmama rağmen kaçırdı.
Beni hiç alakadar ediyor mu sence? Beni hiç alakadar ediyor mu sence? Ha? Beni hiç alakadar ediyor mu sence? Yok. Lan köpek.
Bak chatte. Chat'i de açamıyorum bak.
Tıpış tıpış beni kaçırdığın gibi.
Bak şey yazıyor bak, gizli iki yüz altmış altı altı yüz yirmi sekiz bayıcı kapat diyor.
Seni kanki. Bu arada bu arada uçacaksın bir de.
Bu lavuk ilk silahla vurdu beni. Sonra kaçırıyor admin bey. Zaten aile lideriyim dedim bu adama da.
Bal kaymaktan ah di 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 bir kere öpeceğim bal kaymaktan ah li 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 li.
A F K'yken geldi vurdu beni, kaçırıyor hocam.
Bir kere öpeceğim bal kaymaktan.
Gördüğünüz gibi.
Ah. Bir kere öpeceğim ah li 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 bal kaymaktan.
Şöyle göstereyim. Birlik benim. Al götürüyor adam beni. A F K'ydım. Müzik ayarlıyordum. Ulan ben niye buraya geldim? Bak burada A F K atıyorum tam olarak.
Gel buraya. Aç telefonu, aç telefonu.
La oğlum. Aile lideriyim diyorum, kaçırıyorsun beni. Suç biliyorsun değil mi bu yaptın?
Bana ne?
Kayıt açık. GoPro açıp GoPro'm açıktı.
Bana ne? Tamam. Bunu tut.
Başından beri.
Tamam da öte çık.
Atıyorum talebe, bilgin olsun. Yo, açmıyorum. Hem A F K'yken kaçırıyorsun. Başından beri kayıt açık, arkada müzik ayarlıyorum. Açmıyorum. Kayıt da açık, GoPro açık şu an. Al sıkıyor bak. Gördüğünüz üzere. A F K'yken geliyor, kaçırıyor adam beni. Silahla sıkıp. Şimdi gidecek destekler başlıyor büyük ihtimalle. Hem aile lideriyim diyorum, adam aile lideriyim diyor, telefonu aç diyor. Ah, yoruldum ya.
Hayır A F K'yım bak. Altta batayım. Şurada müzik ayarlıyorum. Ses sistemi için. Müziği buradan linkini alıp şeye attım. Onu sese yakış, yapıştıracaktım. A F K attım. Adam geliyor beni vuruyor. Sonra bir de şey yapıyor. Lavuk bir herif ya. Lavuk lavuk. Anlamıyor herhalde. Diyorum kayıt açık diyorum. A F K'yen gelip kaçırayım. Hem diyor telefonunu aç diyor. Ben anlamadım bunları. A F K oyuncuya rol yapmak yasak değil mi? <clears throat> Videoda A F K olduğum yer görünmedi yine. Orada bir ayağa kalktım. Bir daha yapmaz dedim. Başka birisi vurmuş dedim. Geldi şey yapıyor lavuk işte. Lay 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 lay. <clears throat> Bakayım hatta chatte gözüküyorsa. Nereden başlıyor? Ha, başında sıktı. Ben burada A F K'ydım, müzik ayarlıyorum. Oğlum atma aşağı. Sıktı işte bak böyle diyor. Burada yazmışım moruk aile lideriyim. Kaçırmak suç biliyorsun değil mi yazdım adama. Gidiyor tekrar bagaja attı. Anlamıyorum ya. Çocuk sakat mısın sen?
Mu telefonu bir.
Bir anlatsana onu bana ya.
Ne diyorsun sen?
Sakat mı diyorum. Kayıt açık diyorum. A- Aile lideriyim diyorsun. Geliyorsun beni kaçırıyorsun. A F K'yım bir de artı.
Tamam bana ne bana ne aile istersen aile aile kurucusu ol bana ne.
Atıyorum ben kaydı o zaman.
O sen atan kardeşim benim.
Seni bozar mı?
Tamam at.
Al.
At o zaman at. At.
Al.
Aa bak şimdi <laughs> sen baygınca nasıl konuşuyorsun lan?